Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Müslümanlar, Bursa'dayız. Bursa'da 1. Murat Hüdavendigar'ın yaptırmış olduğu Osmanlı'da ilk ve tek olan alt katı cami, üst katı medrese usulü yaptırmış olduğu külliyedeyiz. Orada kuşluk namazlarımızı kıldık elhamdülillah. Şu anda türbesinin olmuş olduğu haziredeyiz. Burada mübareğin türbesi burada bulunuyor. Burada bir duası var. Yani biz okuduk hoca arkadaşlarla çok tesirlendik. Sizlerle de paylaşmak istedik. Böyle metni size okuyacağım sadece. Sultan 1. Murat 1389 Ağustos'unda Kosova sahrasına gelmiş ve yüksek bir tepenin üzerine çıkarak düşman hakkında fikir edinmek istemişti. Hakikaten düşman çok, kendi kuvvetleri ise azdı. Üstelik bir de rüzgar esiyor, düşman tarafından kalkan toz bulutları Osmanlı ordusunun bulunduğu tarafa geliyordu. Yarın başlayacak olan savaş sırasında kalkan tozlar askerin görüş mesafesini daraltarak isabetli ok atışı yapmasına mani olabilirdi. Tepeden üzülerek indi, morali sarsılmıştı fakat hiç belli etmedi. Harp divanını topladığı savaş kararı verildikten sonra kendisi de çadırına çekildi. Fakat uyuyamadı, abdest alıp yatsı namazını kıldıktan sonra sabaha kadar dua etti ve seccade üzerinde uyuyakaldı. Sabah uyandığında o duayı okuyalım isterseniz. Ya Rabbi, bu fırtına şu aciz Murat kulunun günahları yüzünden çıktıysa masum askerlerimi cezalandırma. Allah'ım, onlar ki buraya kadar sadece senin adını yüceltmek ve İslam'ı tebliğ etmek için geldiler. İlahi, bunca kere beni zaferden mahrum etmedin, daima duamı kabul buyurdun. Yine sana iltica ediyorum, duamı kabul eyle, bir yağmur nasip eyle, bu toz bulutu kalksın. Kafirin askerini aşikar görüp yüz yüze cenk edelim. Ya ilahi, mülk de bu kulun da senindir, ben bir aciz kulum. Benim niyetimi ve esrarımı en iyi sen bilirsin. Mal ve mülk maksadım değildir, yalnız senin rızanı isterim. Ya ilahi, bu mümin askerleri küffar elinde mağlup edip helak eyleme. Onlara öyle bir zafer lütfet ki bütün Müslümanlar bayram eylesin. Dilersen o bayram gününde şu Murat kulun yolunda kurban olsun. Ya ilahi, bunca Müslüman askerin helakına beni sebep kılma. Bunlara yardım eyle ve zafer bahşeyle. Bunlar için ben canımı kurban ederim. Yeter ki sen beni şehitler zümresine kabul eyle. Aşikari İslam için, İslam'ı, asakiri İslam için teslim ruha razıyım. Tek ki bu müminlerin uğruna benim ruhum feda olsun. Beni gazi kıldın, sonunda da lütfen ve keremen şehit eyle diye mübarek dua ediyor. Sabah uyandığında rüzgarın durduğunu ve hafif bir yağmurun da tozları bastırmış olduğunu gördü. Savaşı kazandı fakat sonrasında kendisi şehit oldu. Murad Hüdavendigar muharebe meydanını gezerken bir Sırp askeri tarafından şehit edildi. Elhamdülillah, bizim dedelerimiz, bizim ecdadımız böyle mübarek zatlardı. Böyle dualarla Mevla'ya böyle ilticalar ederek bu devleti Osmaniye Aliye'yi kurdular. Kendileri de burada medfun. Allah Teala Hazretleri bizleri onlara layık evlat eylesin. Onların izinden ayrılmaktan, zerre kadar sağa sola çırpınmaktan bizleri muhafaza eylesin. Onlara da gani gani rahmet eylesin. Allah'a emanet olun.